Merhabalar, bugün kıymalı tantuni yapıyoruz. bir kilo kıymamı bir tavaya aldım. Ben saç tava kullanacağım. Siz teflon tava da kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı su ilave edip kıymamız suyunu çekene kadar karıştırarak kavuruyoruz. Kıymamız suyunu çekti. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağı, bir miktar kekik, bir miktar kırmızı biber, bir miktar karabiber, bir miktar kimyon, bir miktar sumak ve tuzumuzu ilave edip kavuruyoruz. İlk baştan itibaren kıymamızı hep kısık ateşte pişiriyoruz. Tantunimiz kızarırken biz salatamızı hazırlıyoruz. Kuru soğanlarımızı ay şeklinde kıyıyoruz. Bir karıştırma kabına alıyoruz. Maydanozumuzu ince ince kıyıyoruz. Maydanozlarımızı soğanların üzerine döküyoruz. Bol miktarda sumak ilave edip karıştırıyoruz. Salatamıza bir miktar tuz ilave ediyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Salatamız hazır. Tantunimiz de piştikten sonra sarmaya başlayabiliriz. Tantunimiz pişti. Baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dürümlerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Şu şekilde ekmeğimizin yağlanmasını sağlıyoruz. Yağladığımız lavaşımızı tabağımıza seriyoruz. Lavaşımızdan koyuyoruz. Salatamızdan koyuyoruz. İsterseniz buraya domates de koyabilirsiniz. Dürüm yapıyoruz. Sarıyoruz. Tantunimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.